Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir bel çantası, kolay ve güzel bel çantası yapımını anlatacağım arkadaşlar. İpim koton ip. Bu iş için, bel çantası için koton ip kullanacağım. Tığım üç buçuk no. İpim orta kalınlıkta arkadaşlar. Çok ince değil, aşırı kalın da değil. Yapımına hemen başlıyoruz. Dilerseniz üç numara tığ da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi ipime bu tığ iyi gidecek. İlk önce bir düğüm zinciri çektim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar elli adet zincir çekiyorum. elli adet zincirimizi çekelim ve tekrar buradayız. elli adet zincirimi çektim. Ben bu bel çantasını telefon ve küçük bir cüzdan sığacak şekilde ayarladım arkadaşlar. Ee, daha küçük isterseniz kırk zincir olarak da çekebilirsiniz. Sadece telefonunuz sığacaktır ona. Şimdi zincirimizi çektikten sonra zincirimizin içerisinden geçmiyoruz arkadaşlar. Şöyle arkasını döndürüyorum. Hemen arkasında ilmekler var. Gördüğünüz gibi zincirimiz düz bir şekilde kalacak burada. Çünkü çantamızın ağız kısmı muntazam olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi arka kısmından alıyoruz ilmeğimizi. Sıra sonuna kadar bu şekilde, biraz zor oluyor ama bu şekilde sık iğne örüyoruz arkadaşlar.
Zincirimizin arka kısmını aldığımız için şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi muntazam bir ağız kısmı olacaktır, başlangıcı olacaktır. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne örerek devam edelim. Zincirimizin arka kısmından ilmeklerimizi alarak sık iğnemizi örüyoruz. Sıramızı tamamladık. Sık iğnemizi ördük. Şöyle göstereyim. Ve sıra sonuna geldikten sonra bir zincir ile geriye dönüyorum. İlk sıramızı bir alttaki sık iğne ile aynı sayıda örüyoruz arkadaşlar. Yine sık iğnelerin üzerine sık iğne olarak devam ediyorum. Bu sırayı sadece bir alt sırada ördüğümüz sık iğnelerle aynı sayıda örüyoruz. Daha sonra eksiltme işlemi yapacağız. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sadece sık iğne örüyoruz. Her sık iğnenin üzerine sıramızı tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Sık iğnemizi ördük ve kenarına bir adet zincir çekerek geriye dönüyorum. Burada eksiltme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden ilk yuvayı örmüyorum. Bir sonraki yuvaya, ikinci yuvaya yani buraya sık iğne yaparak devam ediyorum. Eksiltme işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna kadar tekrar devam edelim arkadaşlar. Diğer taraftan da aynı şekilde eksiltme işlemi yapacağız. Sık iğnemizi devam ediyoruz. Bu şekilde.
Sıra sonuna geldim tekrar. Burada tam örüyorum arkadaşlar. Sık iğnemizde eksiltme yapmıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Dönüşlerde eksiltme yapıyorum. İlk yuvaya değil, ikinci yuvaya sık iğnemi örüyorum ve devam ediyorum sık iğnemizi. Tekrar sıra sonuna geldik ve yine eksiltme işlemini sonda değil, dönüşte ilk yuvaya batmıyorum, ikinci yuvaya sık iğnemi batıyorum. Bu şekilde eksiltme işlemi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Her sırada bir eksiltme oluyor. Yine sıra sonuna geldik. Bir zincir ile geriye dönüyorum. İlk yuvaya değil, ikinci yuvaya batarak devam ediyorum. Evet arkadaşlar, eksiltme işlemi yaparak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on birinci dişe gelmişim. Yani her dişi iki sıra olarak düşünürsek yirmi bir sıra örmüşüm. yirmi bir sıramızdan sonra şöyle tekrar aynı şekilde bir zincirden sonra eksiltme işlemi, tek eksiltme işlemi yapıyorum. Sıra sonunda tekrar eksiltme yapacağım bu kısımda. Yani on diş, on birinci dişte. Toplamda on üç diş oluyor sık iğnemiz.
Sıramızı tamamlayalım. Tamamladık sıramızı arkadaşlar. Bu kısımda eksiltme işlemi normalde yapmıyorduk. Son sıraya yaklaştığımız için bir adet yuvayı boş bırakıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geriye dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Bu kısımda da aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda yine bir yuvayı boş bırakıyoruz. Bir, bir zincir ile geriye dönüyoruz. Tekrar bir yuva atlıyorum. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile devam ediyorum. Evet arkadaşlar, elli zincir ile başladığımız çantamızın parçasına yirmi üç sık iğne ile bitirdik. elli sık iğne ile başladık. yirmi üç sık iğne ile bittik. Ve bu arada kaç diş olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç diş. Yani yirmi altı sıra. Sıramı tamamladım. yirmi altı sıra ördükten sonra ipimi burada kesiyorum. Ve şöyle ördüğümüz parçanın kenarından sık iğne geçiyoruz arkadaşlar. Hemen burada sık iğnemizi yapmaya başlayalım. Kenarda kalan ipimizi de içerisine gizlemiş oluyoruz. Şöyle sık iğnenin kenarlarından Bu şekilde etrafını dönelim arkadaşlar. Çepeçevre dönelim. Evet arkadaşlar, sık iğnemizi ördüm. Etrafından sık iğne ile çevirdim ve bu parçanın aynısından bir tane daha ördüm. Şimdi bel çantamızın ön kısmını oluşturacak parçaya ekstradan bir cep eklemek istiyorum. Bunun için bir, iki, üç. Üçüncü dişten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Sekizinci sık iğnenin yanındaki yuvaya bir işaret koymak istiyorum. Şöyle küçük bir ip ile burayı işaretlemek istiyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı şekilde bir işaret de buraya bırakıyorum. Evet. Ölçü iyi olur. Kartlar ve bozuk paralar için bence iyidir. Ve şöyle takip eden sırayı, sık iğne sırasını takip ediyorum arkadaşlar. Burada yine üçüncü, üçüncü yuvadan başlıyorum. Üçüncü dişin üçüncü yuvasından başlıyorum arkadaşlar. Üçüncü dişten başlıyorum. Sık iğnenin ortasından buraya işaretledim. Aynı hizayı takip ettim ve bu sık iğnelerin arasından kaydırma işlemi yapıyoruz. Şöyle kaydırma işlemi ile buraya zincir çekelim arkadaşlar. Çünkü cep öreceğiz buraya ayrıyeten. Şöyle sırayı hiç bozmadan Bu aldığımız ilmeklerin üzerine sık iğne ile cep öreceğiz arkadaşlar. Her sıraya batalım. Çünkü geniş battığımız takdirde muntazam olmaz sık iğnelerimiz. Her sıraya bir kaydırma yapalım. Bu şekilde arkadaşlar devam edelim. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde aşağı inelim. İşaretlediğimiz kısımdan bir, iki, üç, üçüncü sıradan bu gördüğünüz yuvalardan devam ediyoruz. Buradan tekrar yukarıya çıkarak aynı hizada bitireceğiz. Şöyle yakın göstereyim. Buradan tekrar yukarıya çıkıyoruz ve aynı hizada bir, iki, üç, üçüncü, üçüncü diş sırasında bitiriyoruz arkadaşlar. Üst kısmı da kaydırma işlemi yapıyoruz. İşaretlediğim kısma kadar geldim arkadaşlar. İpimi çektim buradan. Ve yine sık iğnenin arasından kaydırma işlemine devam ediyoruz. Uç kısmı hafif bir yuvarlak olacak. Bu şekilde devam edelim. İlmek kaydırma ile yine buradan aynı hizadan arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Ne yapmıştık? Buradan sekizinci sık iğnemizi saymıştık. Buradan tekrar yukarıya çıkacağız ve başladığımız kaydırmaya kadar devam ediyoruz onu. Daha sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar.